Ben Suriye abi, Şam. Biz burada çok iyiyiz abi. Para geliyor abi, ev geliyor. Biz burada mutluyuz. Nargilemiz var. Denize giriyoruz.
Niye savaşmıyorsun?
Askerler gitti Suriye, kurtarıyorlar abi Suriye.
Niye sen kendi memleketini kurtarmıyorsun?
Savaş var. Ben de bu ülkede savaştım abi. Kurtuluş Savaşı'nda benim dedelerim de savaştı. Normal devlet bize bin üç yüz veriyor. Devlet size de yapsın. Daha çok maaş istiyoruz abi. Daha çok özgürlük istiyoruz. Arapça tabela istiyor. Kalıyorlar gitsinler. Abi resmen kendi ülkemizde ikinci vatandaş konumuna geldik. Ben üniversite sınavına girdim. Benim okulumda okuyan yüzde yüz tam burslu Suriyeli var. Ben her gün okul, her gün her ay yani yedi bin beş yüz lira para verirken adamlar bedava benim okulumda okuyabiliyor. Yani ben e, lise hayatım boyunca üniversite sınavına çalışmış birisi olarak <laughs> söylüyorum ki bunu. Ya abi ikinci vatandaş konumundayım. Bana K Y K bursu veriyor. İşe başladığım zaman bu bursu alıyor. Ama e, onlara verdiği parayı ya geri almıyor. Ya bu ya nasıl diyeyim abi, dediğim gibi ikinci vatandaş konumundayım yani. O şey gibi aslında. Evin büyük çocuğu, ben ise evin küçük çocuğu gibiyim. Ben mantık olarak düşünürsek. Bu